Mahsur kaldım.
Niye kısık sesle konuşuyorsunuz hanımefendi? Birinden mi korkuyorsunuz?
Biri diyemem. Akrepler.
Affedersiniz, akrepler mi dediniz?
Evet, akrepler. Su grubu burcu gibi.
Bugün beklemediğim bir çağrı oldu. Neredesiniz şu an?
Ah, seyyar restoranımın içindeyim.
Tamam, kaç akrep var?
Bilmiyorum, gruplar, sürüler var. Artık bu kadar çoğuna ne deniyorsa. Envanter kontrolü yapıyordum. Bir döndüm, buradalar. Bir şeyden kaçıyor gibiler.
Bir dakika, yanınızda pencere var mı?
Evet, evet.
Benim için dışarı bakın.
Aman tanrım. Bu da ne böyle?
Lav mı?
Evet. Aa, bu nasıl mümkün olabilir?
Haberleri izlemediniz değil mi?
Hayır. Envanter kontrolü yapıp meditasyon kaydı dinliyordum.
Elinizin altında bulunsun. Tamam, yerinizi gördüm. Adınız nedir?
Lili, lütfen yardım gönderin.
Tamam Lili, beni dinle. Benim adım Grace. Bölgendeki yollar şu an kapalı. İlk müdahale ekibi ne zaman ulaşır emin değilim.
Tek başıma mıyım yani?
Akrepleri tarif eder misin?
Ee, onlar sarımsı duruyorlar. Sırtlarında küçük çizgiler var.
Kafalarında üçgen var mı?
Evet.